Herkese merhaba çocuklar. Nasılsınız? Biliyorsunuz ki artık kış mevsimindeyiz. Tabii henüz kar yağmadı ama ben yine de bir kardan adam etkinliği yaptım. Peki bu etkinlik için bana neler lazım? Hemen onları bir size tanıtayım. Öncelikle havlu peçete rulosu, oynar göz, keçe, pamuk. Tabii bir de dal parçaları bulabilirseniz süper olur. Nasıl yaptım? Hemen bunları makasla rulo halinde kestim. Daire şeklinde, çember şeklinde kestim çocuklar. Sonra bir tane üçgen keçe kestim. Oynar gözlerimi yapıştırdım. Şu şekilde bir etkinlik yaptım. İşte bu. Benim kardan adam etkinliğim. Bakalım sizin kardan adamlarınız nasıl olacak? Aynısını yapmayın. Farklı yapın. Farklı her zaman güzeldir. Hadi bakalım.